Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın nafakını sarmışsa çelik zırhı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serpat din var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın Siferet gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda canı, cananı Bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim minlemeli O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhu mücerrek gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan senle şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, hırkıma yok izmihlal Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal